Selam arkadaşlar, bugün 4 ay sonra yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, video çekmeyi çok özlemişim ben, böyle ne bileyim kamera karşısına geçip böyle salak salak konuşmayı ne bileyim özlemişim ben arkadaşlar. O neydi lan? <laughs> O neydi oğlum? Bu arada arkadaşlar neden bere taktım, çünkü saçım çok kötü ve açıp gösteremeyeceğim kadar kötü şu an saçım, o yüzden bere taktım. Bence bere yakıştı. Bakın arkadaşlar, başka da gördüğünüz gibi çok zor seçimler yapacağız arkadaşlar. Böyle bir video 4 ay önce yapmıştım. Ama ben bir daha yapayım dedim çünkü içerik bulamadım. O zaman başlayalım. Şimdi bazı arkadaşlar sesi kapattım. Galiba o da şey diyor. Ömrüm boyunca kusmak yoksa köpek yavrusu öldürmek mi? Ben arkadaşlar köpek benim en sevdiğim hayvan olduğu için ben ömrüm boyunca kusmak diyorum. Çünkü kusmak da çok kötü ya. Midem bulandı. Diyor ki Hitler soyadı mı? Berkay Hitler. Çikolata yemem, yemem. Çikolata yememe. <laughs> Arkadaşlar benim soyadım Hitler olsun. Umurumda olmaz yani. Berkay Hitler. Bak işte. <laughs> Arkadaşlar ben vallahi konuşmayı unuttum ya. Okula gitmeye gitmeye vallahi unuttum konuşmayı ya. Tüm hayvanlarla <laughs> konuşmak, tüm dilleri bilmek mi? Arkadaşlar tüm hayvanlarla konuşmak isterdim. Çünkü ne bileyim bir tane köpeğin ne yapıyorsun lan demek isterdim. Orada çok mu bağırıyorum ben? Yalan söyleyebilmek mi? Yalan söyleyenleri anlamak mı? Arkadaşlar ben zaten yalan söyleyebilen biriyim. O yüzden ben yalan söyleyenleri anlamak isterdim. İsterdim. <laughs> Bu arada şapka yakışmış mı? Bence çok zor. Ay seni ben yerim. Olmadı. <laughs> Penguen mi maymun mu? Şimdi ben arkadaşlar yani bir maymunum olsun isterdim. Ne bileyim burada zıplasın falan böyle gelsin kafama konsun. Kuş besliyor sanki. Asansörde kalmak mı, teleferikte kalmak mı? Oo. Ben arkadaşlar asansörden çok korkarım. O yüzden böyle her asansöre bindiğim zaman böyle korkarak binerim. Allah'ım inşallah bir şey olmaz diyerek binerim. O yüzden ben teleferikte kalmak diyorum. Ama bu soru beni terletti. Aş. Arkadaşlarının seni sevdiğine inanmak mı? Arkadaşlarının hakkında fikirlerini bilmek mi? Ben arkadaşlar Ben arkadaşlarımın beni sevdiğine inanıyorum. Çünkü fikirleri yani benim hakkımda ne düşündükleri beni çok şey yapmaz yani. İlgilendirmez. Mesela Berkay çok salak dese beni bağlamaz yani beni ilgilendirmez. Yani herkes sevecek diye bir şey yok. Deniz anasını öpmek mi? Büyük bir yılan tutmak mı? Oğlum bu ne lan? <laughs> Şimdi deniz anasını öpersen ne olur? Deniz babası olur. <laughs> Evet. Devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kedi yavrusu mu kurtarıldın yoksa köpek yavrusu mu? Arkadaşlar zaten ben dedim en sevdiğim hayvan köpek diye. <laughs> Ben arkadaşlar köpeği kurtarıldım. Allah'ım kendi esprime gülüyorum ya. <laughs> Çok zayıf olmak mı, çok şişman olmak mı? Bu ne lan böyle? Deri bir kemik. Arkadaşlar ben çok şişman olmak derim. Çünkü çok zayıf olmak kötü bir şey ya. Yani şişman olmak derim. Abi böyle çığlık mı testere mi? Arkadaşlar ben çığlık derim. Çünkü ben çığlıktan korkmuyorum. <laughs> Testere çünkü olmaz. Fakir olup çok arkadaşın olması mı, zengin olup hiç arkadaşın yok? Arkadaşlar zaten fakir olup çok arkadaşım olması benim şu anki hayatım. <laughs> Yani tabii ki arkadaş olmadan olmaz. Ben fakir olup çok arkadaşım olsun diyorum. Çünkü arkadaş çok güzel bir şey. Gençler, gençler arkadaşlarınızın değerini bilin. Elini bir dakika boyunca çakmakla yakmak mı? Başkasının Arkadaşlar ben yok ya, bu soruya cevap vermek istemiyorum. Bir ay boyunca yıkanmamak mı? Bir ay boyunca hiç internet yok mu? Ah kalbim. Ah kalbim. Arkadaşlar ben bir ay boyunca hiç yıkanmamak diyorum. Çünkü biliyorsunuz artık internet hayatımızın yani bir bağı oldu ya. Yani damar gibi, kan gibi bir şey oldu bende internet. Hapşırmak mı, öksürmek mi? Hapşırmak tabii ki, böyle hapşıran hapşıyor. Oh, böyle böyle bir rahatlıyorum hapşırınca. Anlatamam. Anlatamam. <laughs> Bu arada video çekmeyi çok özledim arkadaşlar ya. Valla bayağı bir özledim video çekmeyi. Hı. En son videoyu bu ne lan? İnsan vücudu köpek kafa bir What the fuck? Arkadaşlar ben soldakini tercih ederdim. Yok, ben sağdakini diyorum. İnsan vücutlu bir köpek bir Kurbağayı öpmek mi, kertenkeleyi öpmek mi? Ben kertenkeleyi öpmek isterdim ve bu son sorumuz olsun. O, kertenkele öpmek ya, çünkü kurbağadan ölürüz mü ölürüz, ne bileyim bir şeye bulaşır. Bu arada o kurbağa oyuncak galiba. Son bir soru daha gelsin, sonra videoyu bitireceğim. Çok uzun olmak istemiyorum. Asla birini öpmemek mi, asla birini sarılmamak mı? Zor soru. <laughs> Arkadaşlar ben asla birini ne diyor? Annene mi kurtar? Ah. Evet. Geldik o soru. Annem mi babam mı? Evet arkadaşlar. Annemi de çok seviyorum. Babamı da çok seviyorum. Evet, bu soruyu cevap vermek istemiyorum arkadaşlar. Çok zor bir soru. Bu arada son soru olsun artık, yeter. Yoruldum. Saati göstermek istiyorum size. Yani saat 12'ye geliyor ve bu saatte video çekiyorum. Aşık olduğun kişiyi mi yoksa aileni mi? Arkadaşlar ailem tabii ki. Çünkü aile her şeydir. Aşık olduğun kişi ölsün gitsin bana. <laughs> Neyse arkadaşlar, video burada bitti. 4 ay sonra görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın.